İyi hafta sonları diliyoruz. Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Eğitimde öne çıkanları her zaman olduğu gibi bir araya gelip değerlendirmeye devam ediyoruz. Şimdi son dönemde eğitimde en sık duyduğumuz kavramlar gelişim, değişim, dönüşüm, inovasyon, teknoloji, tekerleme gibi kimisini algılamakta zorluk çekiyoruz, kimisini anlıyoruz, kimi yeni teknolojilere heyecanlanıyoruz ama yeni nesil onlara gündelik araçlar diyor. Kimi yenilik diye bize sunulan bu yenilik mi gerçekten? İnsanoğlu var olduğundan beri bu problemler yok mu? Şimdi niye yenilik gibi sunuluyor bize diye şaşırıyoruz. Bu inovasyon meselesini, eğitimde inovasyon meselesini ele alanlar genelde teknolojik pencereden bakmayı tercih ediyorlar. Biz dedik ki acaba başka pencerelerden de bakabilir miyiz? Olaya sadece teknolojik açıdan bakmak yeterli ve sağlıklı mıdır? Efendim evet, gerçekten eğitimde bir inovasyon süreci başladı. Peki bunu nasıl algılayacağız? Yani sınıflar boşaldı, ee, evet evler okul oldu, ailelerimizin rolleri değişti. Bir anda annemiz babamız öğretmenimiz oldu, ee, bize yol gösteren oldu. Öğretmenlerimizin rolü değişti, rehber oldu, yol göstericiler oldu. Şimdi hal böyle olunca eğitimde inovasyon, yani tahtadan ekrana geçtik. İnovasyon oldu mu? E, aktaran kişi sınıfta değil de dijital üzerinden aktarmaya, ekrandan bizi aktarmaya devam ediyor. E, bu inovasyon mudur? Peki bir şeyi bilgisayar ortamına taşımış olmak onu teknolojik kılar mı? Şimdi bunları konuşalım istedik. Eğitimde inovasyon deyince ne algılamamız gerekiyor? Peki inovasyonun sözlük tanımı ne diyor? T D K diyor ki, Türk Dil Kurumu, inovasyon yenileşim demek. Yani değer katan bir yenilik olmalı ortada. Peki tekrar başa dönelim. Eğitimde inovasyon deyince ne algılamamız gerekiyor? Bugün buna yanıt arayacağız. Bil Eğitim Kurumları Genel Müdürü Ayfer Batı bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ayfer Hocam.
Merhaba.
Şimdi öyle fazla yenilikten bahsediyoruz ki son dönemlerde bir programın açılışında da söyledim, tekerleme gibi gelişim, değişim, dönüşüm, yenileşim, inovasyon, teknoloji, bunların ne kadarını hayatımıza, eğitim dünyasına katabiliyoruz? Ne inovasyondur ne değildir. Yani hani bir şeyi bilgisayar ortamına taşıdık diye şimdi biz teknolojik bir şeyler mi üretmeye başladık? Kafamız biraz karışık. <laughs> Eğitimde inovasyon deyince ne anlamamız lazım bizim?
Tabii bu soru tam da e, kurulduğundan bugüne Dünya İnovasyon Okulu olarak kendini tanımlayan bir okula sorulmuş oluyor. E, bir kolejin mottosu da bu zaten. E, inovasyon aslında hayatımızdaki tüm kararlar ve çözümler e, inovasyonla inşa ediliyor. E, ve e, fikirler, ihtimaller ve hayal gücünden oluşuyor inovasyon. Peki inovasyon ne?
Hmm.
Yeni bir şey üretmek mi? Yok. Var olan bir şeyi aslında yeniden tanımlamak. Ee, ve en büyük motivasyonu da çok enteresan inovasyonun kendinden daha büyük bir şey inşa etmek.
Hmm.
Yani e, var olan bir şey var. Biz bu var olan bir şeyi günün şartlarına, ihtiyaçlarına göre nasıl değiştirebiliriz, dönüştürebiliriz? E, hayatımızdaki e, problemlerin nasıl daha kolay çözüm kaynağı olur? Aslında buna baktığımız bir yer. E, ve inovasyon üç şeyi e, temel kılıyor. Bir tanesi vizyon, bir tanesi aktif katılım, e, bir diğeri de süreklilik azmi. Eğer bu üçü varsa bir konuyla ilgili orada inovasyon var diyebiliriz.
Hmm, tamam, çok güzel bir girizgah yaptık.
Evet.
Şimdi tabii buna olanak sağlayan ortam var mı kısmı benim için kıymetli. Bütün bunlar olabilir ama işte ne bileyim güzel bir resim çizmek istiyordur çocuk.
Evet.
Neye ihtiyacı var? En basitinden bir kağıda ihtiyacı var, bir kaleme ihtiyacı var. Şimdi inovasyon için gerekli ortam. Bunu müfredatla da ilişkilendirerek cevap verirseniz sevinirim.
Şöyle aslında e, müfredatla derken modern müfredatı tekrar tanımlamamız gerekiyor.
Modern müfredatla.
Yani e, dünyada kurulduğundan bugüne müfredatlar var. Yani çerçeve programlar var. Modern bir müfredat, yani günümüzü yakalayan, çocuğu yakalayan, öğrenciyi yakalayan bir müfredat nasıl olmalı dersek, e, birincisi artık vazgeçemeyeceğimiz, pandemiyle birlikte vazgeçemeyeceğimiz kelime kişiselleştirilmiş olması gerekiyor.
Hmm.
Yani o kendi hızında organik yedi yirmi dört olması artık esas. E, Ve teknoloji bunun için hazır zaten. Bunu hayatımıza üç yüz altmış derece çok kolay getirdi. E, Peki sadece bunlar yetiyor mu inovasyon için?
Hı hı.
Evet, teknoloji bunları getirdi. E, Ölçümleyebildiğimiz bir ölçme değerlendirmeyle kendi ilgi alanlarımızı gördük.
Tamam.
Ama bunun yanında o bilişsel gelişimimizin yanında asla unutmamamız gereken, yani temel ihtiyaçları karşılamamız gereken bir duygusal zeka tarafımız var. Gelişmesi gereken bir taraf var ve işte inovasyon aslında bizim o daha çok müfredatta bir konuyu öğrenmek ve onu hatırlama ihtimalinden daha çok onu hayata dair kılmak ve kılarken de o kendi duygusal gelişimimizi tamamlamak üzerine inşa ediliyor.
Hı hı.
Yani nedir o? Ben sınav baskısı altında nasıl çalışabiliyorum? Ya da benim empati yeteneğim gelişmiş durumda mı?
Tamam.
Ya da ben zorluklarla karşılaştığımda ne yapıyorum? Başarılı olduğumda mutluyum ama başarısız olduğumda ne yapıyorum?
Hmm.
Aslında modern müfredatın temel alması gereken konulardan bir tanesi.
Hmm.
Yani esas mantık şu, biz bir dengede insan yetiştiriyor muyuz modern müfredatta? Yani hayatın temel dinamiklerini, ihtiyaçlarını öngörebiliyor muyuz ve bu ihtiyaçları çocukla birlikte ve yaşam merkezli yapabiliyor muyuz? Biz e, müfredatları sadece okul ve sınıf merkezli, içerik merkezli yapmaya çalışıyoruz.
Yani hayatla bağlantılı değil mi?
Hayatın tam içinde.
Ee, hayatın tam içinde. Ee, zaten eğitim hayatın ta kendisidir der ya hani John Dewey'in sözü. Gerçekten şimdi baktığımızda biraz biz bunu eksik de algılıyor olabilir miyiz? Bu şeye çok sevdik mesela, yaparak, ederek, uygulayarak öğrenme değil mi? Hani maker işte deneyimsel, e, bu, bu, bu değil aslında, yani tamamen bu değil.
Evet.
Evet, bu da bir parçası.
Evet.
E, bunu daha nasıl açarak tanımlayabiliriz?
Yani şöyle, bizde aslında deneyimsel öğrenme e, kelimesi çok böyle e, tanımlı değil.
Biz hemen e, deneyimsel olmayı işte e, çocuğun haftada bir laboratuvara gitmesini e, ya da işte e, küçük bir bitki yetiştirmesini e, deneyimsel olmak olarak tanımlıyoruz.
Heh.
Aslında deneyimsellik e, biraz ilgi ve alakayla alakalı bir şey. O kişiselleştirilmiş müfredatın içinden gelen ve benim e, bütün e, okulla birlikte, okulla birlikte, S T K'larla, ailemle, diğer kurumlarla, devlet daireleriyle, hayata dair herkesle birlikte yapabilirliklerim aslında.
Tamam.
Şey gibi düşün, hani ben size okulda sürekli yemek tarifi veriyorum.
Hmm.
Harika, işte yemek tariflerini veriyorum ama siz aslında hangisini yapacağınızla ilgili bile bir fikriniz yok. Yani aslında tatlıları mı yapmayı seviyorsunuz, normal klasik yemekleri mi? Bir gün de şey yapıyorum sizi, onu yapacağımız bir ortama götürüyorum ve biraz ben yapıyorum.
Tamam.
Siz de biraz yanımdasınız.
Yanınıza katılıyoruz belki.
Ha, şimdi bu aslında bizim o okullarda yaptığımızın tam aynısı.
İzliyor, görüyor, bakıyor.
İzliyor, görüyor ama bir şey yok aslında.
Hmm.
Ben ne yapabildiğimi görmüyorum. Nasıl yapabileceğimi görmüyorum. Deneyimimin sonucunu asla görmüyorum. Ve deneyimimin sonucundaki başarı başarısızlığımı da görmüyorum ve bir tık ileriye gidelim. Ben çok güzel bir tarif aldım. Tarifi yapıyorum, uyguluyorum. Tarif sonunda bir de inovasyon gerçekleştiriyorum. Füzyon mutfakta yeni bir şeyler daha tasarlıyorum.
Hmm.
Şimdi aslında modern müfredat dediğimiz gitmemiz gereken yer bu. Bizim şu an yaptığımız yemek tarifini vermek, yemek tarifini sormak, bir de haftada bir ya da iki haftada bir, yani ben yaparken sen izle harika olur demek. Ama deneyimsellik, deneyimsellik benim bunu yapıyor olmam, hatta bir S T K ile birlikte yaptığım kurabiyeleri ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor olmam tam hayatın içindeki deneyimsellik.
Gösterdik, o yerinde gördü. Hmm, bir bütün bu. Hı hı. İşte inovasyon hani sadece böyle teknolojik bir ürün değil diyoruz ya, mesela girişimcilik, sosyal girişimcilik de bir girişimcilik.
Kesinlikle, kesinlikle.
E, bunu bir bütün olarak görmek gerekiyor. Yani hani kendine güvenen çocuk yetiştirmenin ötesinde hani bu çocuk onu nereye taşıdı, kime ne fayda sağladı, topluma nasıl bir katkı sağladı, izini sürmeye devam etmek. Mesela kodlamaya takmamız da böyle bir şey. Hani bütün çocuklar kodlama bilmek zorunda mı? Bunu gerçekten tüm samimiyetimle bir anne olarak soruyorum. Yatkınlığı varsa yoksa, yeteneği varsa yoksa, anlamıyorsa da çocuğum yarına hazırlanıyorsun.
Ne yaptık?
Kodlamayı herkes öğreniyor bugün, senin fark yaratman lazım deyip çocuğumuza o kodlamayı öğretecek miyiz biz?
Yani şöyle aslında kodlama bir bilgisayara ya da cihaza ne zaman ne yapacağını, ne hangi durumda hangi tepkileri vereceğini söyleme işi. Ve bunu onun anlayacağı dile çevirme işi basit olarak baktığımızda. Şimdi bunu hepimiz yapmalı mıyız? Aslında bir taraftan da şeye benziyor bu. Hepimiz dünya için karar verici miyiz? Kendi özümüzde bir miktar karar vericiyiz ama e, ya da hepimiz Ivy League'deki üniversitelere mi gitmek istiyoruz? Yani akademisyen mi olmak istiyoruz?
Hmm.
Aslında sorular aynı. Ee, önemli olan şey benim ilgi ve alaka dediğim konu çok önemli. Yani ben neye ilgi duyuyorum ve nede ilerlemek istiyorsam aslında o alanda ilerlemem gerekiyor ve e, dünyanın beklediği temel beceriler de bir işi somut yapmaktan daha öte e, bizim e, girişimcilik, liderlik ve e, aslında diplomasi becerileri.
Hmm.
Yani e, beklediğimiz beceriler bunlar olduktan sonra gerçekten biz bu becerilerle ilerleyebiliyorsak hayatta yapabilirliklerimiz de buna göre çok fazla artıyor zaten.
O zaman yarının mesleği, o meslek ölüyor, bu meslek ölüyor, buna hazırlayalım çocuklarımızı. Yani meslek bu arada ölmese de e, değiştirebiliriz, yani değişebilir de bir şey meslek. Peki değişmeyen şey ne? Biz onları nasıl katacağız? Çocuklarımıza nasıl vereceğiz o becerileri?
Yani şöyle aslında e, her günün bir her günün yeni bir beceriye ihtiyacı var. E, ve gelecekle ilgili en fazla yaptığımız şey işte bugünün geleceğe hazırlıyoruz. Aslında tam tersi, biz inovasyonda şöyle tanımlıyoruz. E, ben gelecekle ilgili e, bir ihtimali, bir olabilirliği tasavvur ediyorum ve o olabilirliğin üzerine aslında gelecek bugünü inşa ediyor.
Hmm.
Yani biz bugünden geleceği aslında inşa etmiyoruz. Gelecekle ilgili beklentimiz bugün yapacaklarımızı ortaya koyuyor. Bugünümüzü yönetiyor.
Çocukları yarına hazırlıyoruz gibi değil, böyle bakmayacağız.
Hayır, aslında bugün ne yapabilirler ve bugün yapabilirlikleri yarın hayal ettiğimiz yere doğru ilerlerken onlar yanlarında ne götürmeli buna bakmalıyız. Yani bu geleceğin sekiz önemli becerisini konuşuyoruz. Burada da aynı standartlar var. Aslında hep hayatımız boyunca yirmi birinci yüzyıl becerilerini konuştuk. Tahmini yirmi yıldır, on yıl, son on yıldır çok daha fazla. Aslında bunlar insan var olduğundan bu yana var ki bugün burada oturabiliyoruz.
Evet.
Bu teknolojide, bu hayat standartlarında yaşamaya devam ediyoruz. Peki beceriler teknolojiyle nasıl değişti ve çocukların hayatında nerede? Biz bu becerileri nasıl görüyoruz da biraz daha bakmamız gerekiyor.
Hmm.
Yani eğer bir iletişim becerisini ben bugün bir çocuğun hayatında nasıl yorumlamalıyım?
Hmm.
Elinde teknolojik cihazlar var. Arkadaşlarıyla ya sürekli yazışıyor, iletişimde, onlarla iletişimini bu şekilde devam ettiriyor ya da işte bir bilgisayar oyunu oynuyor. Peki bunu kaç saat oynuyor? Yani ortalaması ne kadar ve bunu nasıl yönetmesi gerektiğini bugün biliyor mu? Yani bilgisayar bağımlılığı diğer bağımlılıklar kadar da güçlü bir bağımlılık baktığınızda, oyun bağımlılığı.
Hı hı. Tabii, tabii.
Şimdi burada bizim aslında yapmadığımız şey, birçok konuyu öğretmeye çalışırken şu an hayatında bizden daha yoğun yaşadığı ve ihtiyaç duyduğu becerilerden uzaklaşıyoruz ve
Orada yalnız bırakıyoruz aslında onu bir nevi.
çok yalnız bırakıyoruz ve çocukların son üç yılda beş yılda en fazla görülen şikayetleri çocuklarda, ergenlerde yorgunluk.
Yorgunluk. Yani en enerjik olmaları gereken dönem.
Çünkü çünkü on bir on iki saatleri bu iletişimi sürdürmekle ekranda geçiyor.
Ekranla geçiyor.
Peki diğer bir konu itibar yönetimi var.
Hı hı.
Şimdi artık hepimizin teknolojide bir izi var ve insanlar artık daha önce bizi, daha önceki dönemlerde işte C V'mize bakarlardı, araştırırlardı, diplomamızı isterlerdi. Şu anda işe alımlarda yüzde yetmiş olumsuzluk alınan yer aslında teknolojideki izimiz. Biz çevrim içi, evet çevrim içi nasıl davranıyoruz?
Dijital ayak izlerimize bakacağız. Hı hı.
Yani bunlar burada kalıcı ve benim çevrim içine koyduğum her şey aslında benim iş yaşamımda, hayattaki yolculuğumda da beni tanımlıyor ve biz bunu nasıl tanımlamamız gerekiyor? Yani biz hep itibarımızı e, yönetmekle ilgili, itibarlı olmakla ilgili konuşuruz ama bu teknoloji dünyasında itibarı yönetmek ne demek?
Hı hı.
Bunu çocuklara vermemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, peki bilgi var. E, yani ortalama günde yüz bin beş yüz kelime geliyor bize. Daha fazla belki giderek artıyor. İşte televizyondan gelen kısmı var, bilgisayardan gelen kısmı var. E, ve bu kelimelerin ne yazık ki çok azı e, örgün eğitimden geliyor. Yani bizim sandığımızdan çok daha azı geliyor.
Hı.
E, bilgiyi nasıl yönetecek? Yani bilgide nasıl seçici olacak?
Bunca karmaşa içinde.
Bilgiyi, bilgide nasıl ayırt edici olacak? Bu bilginin doğruluğu, nerede nasıl kullanılacağı, bilgiyi ne yapacağıyla ilgili na- nasıl ilerleyecek?
Ya da ilişki yönetimi. Mesela bu da yeniymiş gibi e, söyleniyor ama yıllardır biz ilişkilerimizi yönetmedik mi?
Tabii ki.
Yani yıllardır var. E, dolayısıyla mesela şey gelmişti aklıma geçen gün, Alvin Toffler'ın Solo Yaşam dediği, elli yıl önce yazdığı Şok isimli kitabında Solo Yaşam diyor ki e, biz diyor ileride işte hemşerilik, komşuluk, vatandaşlık ilişkilerinden ziyade e, belli bir amaç için bir araya gelen, yetenekleri sebebiyle birliktelik kuran arkadaşlıklar ve topluluklar üzerinden aslında ilişkileri kuracağız diyor.
Hmm.
Şimdi tabii ki kültüre göre, coğrafyaya göre farklılık gösterir bu ama sosyal medyada böyle bir ortam.
Kesin.
Orada buluştular, bir ilişki yönetiyorlar. Yani hani hiç tanımadığı bir insanla da iletişim kurduğu, e, bana kaç like hatta o beni beğendi, bu beni beğenmedi dediği bir ortam. Şimdi burada da çocuğu yalnız bırakma bırakmama meselesi var. E, o yüzden hani bugüne bakmak derken o kıymetli o söylediğiniz şey.
Çok doğru.
Yani ilişki yönetiminde de aynı şey geçerli değil mi?
Evet, yani e, bizim az ve güçlü ilişkilerimiz vardı. Yani arkadaşlarımız vardı. Arkadaşlarımızla ev ziyaretlerinde bulunurduk. Böyle düşünün. Şu anda e, çok ve zayıf ilişkilerin dönemini yaşıyor çocuklar.
Hmm.
Çok ve zayıf ilişkiyi nasıl yönetecekler? Bundan ne kadar etkileniyorlar ve ne kadar etkilenmemeleri gerekiyor ve nerede durmaları gerekiyor? Biz hep e, yıllarca iletişim değil, ilişkiler bütününü yönetmeyi paylaştık çocuklarla. Yani ailemizle, arkadaşlarımızla, iş hayatında astlarımızla, üstlerimizle. Yani e, ilişki yönetimi kıymetli bir şey ama bugün nasıl yönetecekler? Bu aslında bizim de çok bilmediğimiz bir şey. Bizim de onlarla birlikte yaşadığımız bir şey ama bizim dönüp buraya bir bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Yani buradaki duygu durumlarını da düzenlememiz gerekiyor. Yani e, onu takipten birisi çıktığında İnsanların üzüldüğü bir dünyada yaşıyoruz çünkü şu anda.
Şimdi bu saydıklarımız aslında siz bil eğitim kurumları olarak diyorsunuz ki biz bunları eğitimimizin içerisinde vermemiz gerekiyor çocuğa.
Evet.
Yani yarına hazırlamak dediğimiz şey değil, bugünden bunları yapmalı.
Veriyoruz.
Mesela ilişki yönetiminden bahsettik, teknoloji yönetimi, miras yönetimi, fırsat yönetimi. E, nedir bunlar? Yani hani bir, biraz da...
Şöyle, e, aslında teknoloji yönetimi e, inovasyonun da en hani biz hayatımızda görünen tarafı teknoloji tarafı. E, teknoloji yönetimine şöyle bakıyoruz. E, hayatımızda yeni teknolojiler var ve bunları biliyor muyuz aslında?
Hı hı.
Ne kadar farkındayız? Yani biz şu anda okulda her ay kendi öğrencilerimiz araştırma yapıyor bu arada. Dijital dünyanın keşiflerini araştırıyorlar ve her ay gerçekten çevrim içi online tüm Türkiye'deki arkadaşlarıyla, ebeveynleriyle paylaşıyorlar. E, orada işte uçan arabalardan tutun da hava taksilerine kadar, işte smart yüzüklere kadar her şeye bakıyoruz. Aslında şunu anlatmaya çalışıyoruz çocuklara. Bir taraftan da dünyanın şu an geldiği yeri bilmezseniz inovasyon yapma ihtimaliniz yok. Yeni bir e, oraya değer koyma ihtimaliniz yok. Belki e, şu anda ben buraya oturduğumda e, benim önüme bir tabak yemek geldiğinde ben e, lenslerimle hangisini yemem gerekip gerekmediğini, besin değerlerini görebileceğim. Belki hepimiz için e, ayrı su olacak.
Hmm.
Bunları yani bunları henüz bilmiyoruz ve şunu anlatmaya çalışıyoruz çocuklar. Bakın teknoloji bugün burada.
Hı hı.
Siz bunun üzerine ne koyabilirsiniz? Bugün buradakini e, sandığımızın aksine çoğumuz bilmiyoruz. Ben de e, çocuklarla birlikte programları izlediğimde anlıyorum. Aa diyorum, bu kadar ileriye mi gitmiş?
Hı hı.
Yani o ileriye gitmiş noktayı bildikten sonra aslında asıl değer üretebiliriz orada çocuklarımızla birlikte.
Yani o zaman vizyon, yani hani o böyle görmesi gerekiyor.
Vizyon, işte vizyon orada aslında. Hani var olanı göreceksiniz, var olandan yeni bir şeyi nasıl oluşturacaksınız?
Hmm.
Bunun dışında fırsat, aslında bu dönemdeki fırsat herhalde bu dünya olduğundan bu yana hiç bu kadar herkes için açık ve yakın olmadı.
Hmm.
Yani hepimiz aslında teknoloji sayesinde eğer girişimci ruhumuz varsa, liderlik yetilerimiz varsa milyon tane fırsatı görebilme ihtimalimiz var. Fırsatlar bizden saklı değil.
Hı hı.
Sadece onları nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Onları somut hale nasıl getirmemiz gerekiyor? İnsanlık için faydalı hale nasıl getirmemiz gerekiyor? Sadece bu e, bireysel bir kendini e, var etme çabası değil, e, dünyayla birlikte var olma çabasına nasıl dönüşüyor? Aslında buna bakmamız gerekiyor. E, biz bütün bu işte aynı şekilde miras, biz bugün yaptıklarımızı nasıl E, bir sonraki nesle geleceğe taşıyacağız?
Taşırız.
Nasıl tanımlayacağız? Belki işte e, mezarlıklar müze mi olacak diye konuşuyoruz şu anda. Hologramlarımız mı olacak gittiğimizde? Yani o e, bırakma işini bile çok daha somut, kalıcı başka mı yapacağız? Bunları konuştuğumuz bir dönemdeyiz.
Hmm. O yüzden de eğitim müfredatlarımızı, eğitim ortamlarımızı buna göre şekillendirmemiz gerekiyor ki doğru iklimi oluşturabilelim bu inovasyon yolculuğunda.
Ve aslında yolculukta bir, bir tane bir şey yapmanız yeterli. İşte mesela bizim Bilgi Üniversite diye bir programımız var.
Evet.
Bu programda ne yapıyoruz? İşte Tadımlık Üniversite, çocuklar gerçekten okuyacakları bölümde bir haftalık derslere giriyorlar ve anlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu biraz daha akademik tarafı işin. Ama diğer tarafı işte İstanbul Aydın Üniversitesi'nin e, teknoloji bölümüyle birlikte yaptığımız bir çalışma var. E, tasarım ofisiyle birlikte yaptığımız bir çalışma var. E, burada da şunu yapıyoruz. Yani biraz önce konuştuklarımızın hepsini aslında çocuk kendi ilgi alanını seçiyor.
Evet. Gerçekte görüyor.
İşte girişimcilik, e, ekonomiye giriş, para yönetimi, bütünleşik pazarlama, bunların eğitimlerini alıyor.
Hı hı.
Sonra altı aylık bir simülasyonda şirket kuruyor, bütçesini ayarlıyor, batırıyor.
Deneyimleme kısmı da oluyor. Evet.
Bu arada satılamıyor, biliyor ürün, daha fazla satılıyor, reklamı nasıl yapacağını görüyor. En son noktada İstanbul Aydın Üniversitesi Kuluçka Merkezi ile birlikte gerçekten bir şirket kurma yolculuğuna ilerliyor.
Hı hı.
Bizim temel yaklaşımımız hep şu, yani eğer eğitim hayatla bağlantılı hale gelmezse, yani hayatın içinde olmazsa, gerçek hayatın içinde, yani bu evet okulda laboratuvarlarımız olacak, çalışma ortamlarımız olacak ama gerçek hayat her zaman var ve biz o hayatı hazırladığımız çocukları onlardan uzak tutarak yetiştiremeyiz.
Hı hı. Olmazsa. Hı hı. Hı hı hı.
Temel yaklaşımımız bu olmalı.
Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için. Başta açarken programı şey demiştim, hani bu inovasyon mudur, tahtadan ekrana geçmek bir inovasyon mudur diye bambaşka pencerelerden bakmamıza sağladınız.
Teşekkür ederim.
Sağ olun katkınız için. Bil Eğitim Kurumları Genel Müdürü Ayfer Batı bizimle birlikteydi. Bu hafta da programın sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.